Evet. Sizdeyiz evet.
Merhabalar, ben Osman Şahin, uzman fizyoterapist. 13 sene İngiltere, 4 sene Avustralya, Yeni Zelanda, 2 sene Amerika'da manuel terapi üzerinde çalıştım. Şu anda Türkiye'de manuel terapi üzerine eğitim vermekteyim. Özellikle bel boyun fıtıkları üzerine uzmanım. Bu konularda Türkiye genelinde üniversitelerde eğitim vermekteyim. Aynı zamanda Manuel Terapistler Dernek Başkanıyım. Aynı zamanda Türkiye Milli Takımı Handbol Federasyonu, Muay Thai Kickbox Federasyonu, aynı zamanda Üniversite Spor Federasyonu'nda sağlık kurulundayım. Milli sporcularla çalışmaktayım. Bel boyun konularında küçük sunum yapmak istiyorum. Hani buradaki amacımız bizler fıtığı ameliyatsız iyileştirebiliyor muyuz? O konuda bir sunum yapmak istiyorum. Örnek yapalım. Diyelim ki hastamız geldi. Ben bir muayene edelim seni. Rica ettim kolunu kaldır lütfen. Kaldır. Tutmaya çalış lütfen. Tutamıyorsun değil mi?
Evet.
Örneğin fıtığımız var. Omuzda buna fıtığımız var. Ben buna müdahale yapmak istiyorum. Sırt üstü yat lütfen. Bu şekilde ne yaptım? Önce fıtık bölgesini biliyorum. C4, C5 fıtığımız var. Buna ben müdahale yaparak ne oldu? Kol kuvvetinin artmasını bekliyorum. Hazır mısın?
Evet.
Ağrı yapmaz. Bu şekilde manipüle ettim. Biz buna manipülasyon diyoruz. Daha sonra diğer taraftan fıtığa yol açan kemiği iteceğim. Gevşek bırak lütfen. Bu şekilde manipüle ettim. Oturmaya gel lütfen. Şimdi yaptığım müdahaledeki ne oldu? Manuel terapi yöntemi oldu. Ağrısız bir yöntem, ilaçsız bir yöntem, ameliyatsız bir yöntem. Bakalım ne oldu? Biraz önce kuvvet kaybımız vardı. Kaldır lütfen. Kaldır. Yer. Bakın şu anda kuvvetimiz arttı. Demek ki bu yöntem ameliyatsız da olabiliyor. Nasıl, beğendin mi?
Evet.
Süper.
Mutlu
Evet, bu şekilde eğer omuz bölgesinde sıkıntı varsa diyelim ki omuza müdahale etmek istiyorum ben. Kolu geri it. İt, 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 it. Bu şekilde gelme diyelim. Bu şekilde geriye doğru itebilirim. Buradaki amaç omuzda oluşacak. Hem ağrıyı gidermek hem de omuzu yerine koymak. Kaldır lütfen. Tut. Nasıl şu anda?
Gayet iyi.
Süper.
Hocam şöyle bir şey sorayım ben size. Manuel tıpın normal sizin bahsettiğiniz ameliyat ve ilaçlı yöntemlere nazaran daha avantajlı olan kısmı nedir?
Evet. Avantaj kısmı bir, Kişi tedaviden sonra direkt işe gidebiliyor, çalışabiliyor. İlaç kullanmıyor, yani mide sıkıntısı yaşamıyor. Ameliyata bağlı düşük el, düşük ayak dediğimiz komplikasyonları yaşamıyor. Kişi ne yapıyor? Tedaviden sonra direkt işe başlayabiliyor. Ve bu şekilde normal spor yapabiliyor.
Yani hangi düzeye kadar bu etkili?
Onun hayatını etkilemiyor.
Yani mesela belli bir fıtığın belli bir aşamasından sonra ben art
Fıtık da kemikler arasında dörde ayrılır. Özellikle 1 ve 2 derece en çok görülen fıtıklardır. Örneğin sizdeki ve hastamızdaki 1 ve 2 derece. Bunlar özellikle %99 vaka oluyor. Bunlarda başarı şansımız ortalama %90'dır.
Peki mesela
Ama ekstre dediğimiz şey patlak olanlarda sekestre, onlar tabii ameliyatı tercih etmelidir.
hmm,
Ama ben muayeneye göre hareket ettiğim için ona göre müdahale yapıyorum. Eğer tamamen güç kaybı varsa onları beyin cerrahına yönlendiriyoruz. Normalde manuel terapinin şöyle bir özelliği var. Manuel terapi fonksiyonel tıpa girer. Fonksiyonel tıp demek ilaçsız, ameliyatsız çözümdür. Ama modern tıp nedir? İlaç ve ameliyattır. Başka bir çözüm yoktur modern tıpta. Biz onlardan ayıran ne oluyor? Biz ilaç kullanmadan, ameliyat etmeden olaya müdahale ediyoruz. Hem daha ucuz bir yöntem, hem daha kaliteli bir yöntem. Ama ameliyatın bir garantisi olmayabiliyor. İlaç komplikasyon yaratabiliyor midede. O yüzden modern tıp dediğimiz beyin cerrahları genelde ilaç ve cerrahi daha çok tercih ederler. Biz fonksiyonel tıpçı olarak ne yapıyoruz? İlaçsız ve ameliyatsız olayı çözüyoruz.
tamam.
Şimdi fıtık dediğimiz olay nedir? İki kemik arasındaki sıvı. Halk buna fıtık der, biz buna disk diyoruz. Bu disk genelde gelip buradan taşarak sinire vuruyor. Sinire vurduğu zaman ilk sinyal olarak güç kaybı olur. Biz ne yapıyoruz? Manevra olarak tutuyoruz. Alttaki kemiği sarı olan sinirden uzaklaştırıyoruz. Nasıl manevrayla? Ben şu manevrayı yaparak bakın diski sinirden uzaklaştırıyorum. Uzaklaşınca bakın ne oldu? Sinir rahat pozisyona geçti. Bahsettiğimiz sinir bu. Ona temas eden yapıda şu fıtık. Ben kemiği itince ne oluyor? Hani kemiği şekilde alınca, kemiği itince o da sinirden uzaklaşıyor. Buradaki amacımız, hani cerrah ne yapıyor burada? Gelip burada burayı tıraşlıyor. Tıraşlayarak şu sinirden uzaklaştırmaya çalışıyor. Ben ne yapıyorum? Kemiği iterek uzaklaştırıyorum.